Evet arkadaşlar, iyi günler. Şimdi bir basit bir makine parçamızın C N C torna tezgahında işlenmesini, programını yapmayı göreceğiz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi şöyle basit bir parçamız var. altmış metre çapındaki malzeme üzerinde ne yapıyoruz? Bir küçük kademe, sonra konik kademe, üçüncü kademe ve sonra çaptaki dördüncü kademeyi oluşturmak için bunu programını C N C torna tezgahında programını yapacağız arkadaşlar. Bunu yapabilmek için arkadaşlar öncelikle C N C programında kullanılan kodları görelim. Burada burayı hızlı geçeceğim arkadaşlar, zaman kaybetmemek için. Bunlar e, nasıl olsa e, burada var. Arkadaşlarımız ihtiyaç hissettikçe e, videonun baş kısmına gelip burada bundan yararlanabilir. N satır numarası X, Y, Z e, eksenlerin hareketlerini gösterir. Takım e, T takımı G, G kodlarını, M, M kodlarını, S devir sayısını, F'de ilerlemeyi göstermiş olur arkadaşlar. Burada en çok kullanılan kodları biz burada siyah tuşla özellikle belirttim ki e, en çok kullandığımız G sıfır e, talaş almadan ilerleme, G sıfır bir doğrusal e, talaş alarak doğrusal hareket yapma, G sıfır iki talaş alarak saat ibresi yönünde dönme, G sıfır üç saat talaş alarak saat ibresinin ters yönünde dönmedir arkadaşlar. Ee, en çok kullandıklarımız bunlar. Siyahla özellikle belirttim ki bunları e, dikkatimizi çeksin. E, metrik e, sistem kullandığımız için biz Türkiye'de genellikle G yirmi bir kullanırız. Ancak inç sistemine göre de parça üretilecekse e, G yirmi de kullanılabilir arkadaşlar. G yirmi sekiz tezgah referansına gönderme. Eğer işimiz bitti, akşam te-, tezgahı kapatacağız. Referansı göndermek istiyorsak işimiz bittikten sonra G yirmi sekiz yazarız programın sonuna, tek parçalık iş yapacaksak. G elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz ve elli dokuz. Bunlar iş parçası referans noktasıdır. O nedir arkadaşlar? O şudur arkadaşlar. İş parçasının şu alın orta noktasını biz kesiciyi buraya değdiriyoruz ve burayı sıfır kabul ediyoruz arkadaşlar. Bu burayı biz referans kabul ettiğimizi ifade ediyoruz biz burada. Burayı G elli dördü tanıtmışsak kalemin e, kesicimizi oraya G elli dört diyoruz. Program başlangıcında onu mutlaka belirtmemiz gerekiyor. E, G yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı çevrimlerimiz var arkadaşlar. Bunları ilerleyen programlarda göstereceğiz. G yetmişte bu kaba pro boşaltma çevrimleri yapılınca incesini almak için de G yetmiş bir, G yetmiş e, ince talaş çevrimi kullanılıyor. Çevrimler bittikten sonra G seksenle e, bu delik delme çevrimini e, iptal etmiş oluyoruz. G seksen üç e, delik delme çevrimini orada iptali kullanmış oluyor. G doksan mutlak program, G doksan bir artışlı program. Tezgahlarımız genellikle parametre ayarlarından ayarlanıyor. E, mutlak programa ayarlanıyor genellikle arkadaşlar. Açıldığı zaman mutlak program olarak açılır.
E, inç e, ve metrik dedik. Burada da yine metrik sistem G yirmi bir e, tezgah parametreleri ayarlanırken e, oradan ayarlanmış oluyor, genellikle milimetre açılıyor. E, mutlak programı yapacaksak G doksan, artışlı programı uygulayacaksak G doksan bir. Biz şimdi mutlak programı göreceğiz arkadaşlar. E, G doksan yedi sabit devir sayısı. E, eğer alında e, çok fazla e, çap farkı varsa parçada, çok fazla fa-, çap farkı varsa o zaman sabit kesme hızı G doksan altı kullanılır arkadaşlar. Yüzeyin daha düzgün çıkması için. Burada da M kodlarımız var. E, M sıfır e, program durdurma, M sıfır bir isteğe bağlı durdurma, M sıfır iki program sonu, e, M sıfır üç fener milini saat ibresi yönünde döndürme, M sıfır dört saat ibresini ters yönde döndürme, M sıfır beş fener milini durdurma, e, takım değiştirme, M sıfır altı en çok kullandığımız, e, en çok kullandığımız M sıfır üç, M sıfır altı takım değiştirme, M sıfır sekiz soğutma sıvısını açma, M sıfır dokuz soğutma sıvısını kapatma arkadaşlar. Burada bir şeye dikkatinizi çekeyim. M on dokuz fener milini açısal konumlandırma. Arkadaşlar bu e, eski tezgahlarda böyleydi. Yeni tezgahlarda M bin ile M bin üç yüz altmış arasında, yani üç yüz altmış derece istediğimiz derecede konumlandırabiliyoruz arkadaşlar. M on dokuz bazı tezgahlar tanımıyor artık yeni tezgahlar. E, istediğimiz açıda konumlandırmak için M bin, M bin doksan, M bin yüz seksen, M bin iki yüz yetmiş, M bin üç yüz altmış böyle dört noktayı da e, belirtmek istersek bunu kullanabiliriz arkadaşlar. M otuz en çok kullandığımız her programın sonunda program sonu ve başa dönüş. Arkadaşlar M sıfır iki program sonu, program orada kalır. Ancak M otuz yazarsak arkadaşlar program sonu ve tekrar başa dönüş olmuş olur. Başka pro, e, kodlarımız da var. E, bunları şimdilik kaldırıyoruz. Arkadaşlar bu parçamızı şimdi böyle bir e, kağıdın üzerine aktardık. E, burada iki tane işlem yapacağız arkadaşlar. Eğer parçanın alnını temizlemek istiyorsak, bakın bunu ben yeşil e, çizgilerle belirttim ki o başka bir işlem. Normal parçanın işlenmesi e, maviyle belirttim. O başka bir işlem arkadaşlar. Şimdi e, tezgah çalıştırılıp takımlar tanıtılıp gerekli hazırlıklar yapıldıktan sonra yeni bir program açılır. E, açılan programın ismi verilir arkadaşlar. E, buna e, isim diyoruz. Yani programın numarası O sıfır bir iki üç dört. Yani arkadaşlar burada dört kademe olacak. O'dan sonra dört kademe olacak. Baştaki sıfır değil arkadaşlar. O. Ona dikkat etmenizi çekmek isterim özellikle. Hatta şunu şöyle sıfır yapayım ki sıfırla e, O'nun arasındaki rakamda fark da belli olsun. Evet arkadaşlar, program numarası. Şimdi burada Olması gereken e, baş kodlarımız var arkadaşlar. Programa başladık şimdi. İstersek başına e, satır numarası verebiliriz. N beş, e, N on diye satır numarası istersek verebiliriz. İstersek vermeyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben vermiyorum. E, dikkatinizi buna dağıtmak istemiyorum. E, şimdi G elli dört, G yirmi bir, G doksan olması gereken kodlar, ana kodlar arkadaşlar. G elli dört neydi? G elli dört parçanın şu alın noktasını biz e, kesicimize sıfır olarak tanıtmışız. Yani burayı sıfır biliyor. X'te de Z'de de burayı e, sıfır biliyor. Onu göstermiş oluyoruz. G yirmi bir e, metrik sistem demiştim arkadaşlar. G doksanda mutlak program. E, bunları belirtmemiz gerekiyor. <clears throat> Dediğim gibi G yirmi bir yazmayabiliriz. Bazı tezgahlarda G yirmi bir, G doksan yazılmayabilir. E, tanıtılmışsa parametreleri sıkıntı yok. Takım bir, bir nolu takım alıyoruz arkadaşlar. T bir sıfır bir sıfır bir M sıfır altı. Bazı tezgahlarımız M sıfır altı yazmaya gerek görmüyor. Torna tezgahları bilhassa. E, T sıfır bir, T bir yazmamız da yeterli olabiliyor bazen. Eğer tezgahın e, takımında, yani bu bir nolu takımda e, uç telafisi yapıyor isek o zaman sıfır bir sıfır bir kullanmamız gerekecek. Eğer uç telafisi yoksa arkadaşlar sadece T sıfır bir yazmamız kafi gelir. <clears throat> S bin M sıfır üç e, yani devir sayımız bin devir vermişiz ve saat ibresi yönünde M sıfır üç saat ibresi yönünde dönmeyi ifade ediyor arkadaşlar. E, bu üç satır, bir de e, parçamızın numarası dört satır, zaten standarttır hemen hemen. Takım bir değil iki kullanırsınız. E, devir sayısı bin değil bin iki yüz kullanırsınız. Önemli değil. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar e, kesicimizin, takımımızın nerede olduğunu ben bilmiyorum. E, referans çok uzak, tezgah referansı uzaktır. Önce diyoruz ki şöyle yakınına doğru bir gel. Eğer seri imalat yapacaksak arkadaşlar buradan parçayı dışarı doğru sökerken elimize değmeyecek, kesici elimizi değip yırtmayacak şekilde e, biraz e, X'te uzaklaştırıyoruz, Z'de biraz uzaklaştırıyoruz. E, ama şöyle çok uzağa da gitmiyor çünkü hemen parçayı söküp yenisini bağladığımız zaman hemen hızlıca işe başlaması için buraya biz öncelikle bir e, park noktası diye ifade ettiğimiz, yani çapa ve e, sıfıra yüzer ekliyorum ben genellikle arkadaşlar. X'imiz e, altmışlık malzeme, üstüne yüz ekledim, yüz altmışa çıkıyor. Z'de yüze gidiyor. E, bu nedir? Takım parçasına yakın yere konumlandırma, yaklaştırmayı diyoruz arkadaşlar.
Buraya geldikten sonra arkadaşlar parçanın alnını tornalayacağımız için alnını bir temizlememiz lazım. Dış çaptan içeriye doğru eksene kadar gelecek, sıfıra kadar gelecek. Ee, biraz kenara çıkıp dışarı çıkacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Ee, geri aynı noktaya gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi onu yeşille göster gösterdim özellikle şu birinci alın temizlemeyi yeşille gösterdim arkadaşlar. Parçaya değmeyecek bir noktaya, bir nolu noktaya geliyoruz buraya. Ee, orası neresi? Bakalım arkadaşlar. Ee, X altmış üç Z üç parçamız altmıştı. iki üç milimetre yukarıda kalsın. Bir de alnına çarpma, çarpma tehlikesi olmasın diye ne dedik? Z'de de dışarıda bıraktık arkadaşlar. Buraya neyle geldik arkadaşlar? G sıfırla geldik. Bakın e, park noktasına da sıfırla gelmiştik. Buraya da G sıfırla geldik. Şimdi buradan sonra arkadaşlar e, zaten çaptan dışarıda olduğu için çaptan dışarıda olduğu için buradan direkt iki nolu noktaya da gelebiliriz. Fark etmez arkadaşlar. Ben orada biraz daha e, kademe kademe e, anlamamız noktasına yaptım. E, X altmış üç e, Z üç şöyle yapalım. E, şunu evet arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. İkisini de görmüş olalım. Hı. Evet. Farklı noktasında ne yaptık? Buraya gelmiş olduk arkadaşlar. Buraya alnına şuraya geldik. E, değmiş olduk. E, X altmış üç Z üç buraya geldik. Sonra Z sıfır buradan geriye doğru gittik. E, Z sıfıra alnına değiyormuş gibi yaptık. E, ve X sıfıra geldik. Arkadaşlar bu üç satır G sıfırla gelmişken şimdi burada ne yaptık? G sıfır bir. Artık buradan ne yapıyoruz? Talaş alaraktan ilerliyoruz arkadaşlar. G sıfır bir. Programımıza başladığımız ilk anda eğer G sıfır bir, G sıfır iki ya da G sıfır üç talaş alarak ilerleme kodumuz olan bu kodları yazdığımız zaman arkadaşlar mutlaka o satırda ne yapacağız? F ilerlemesini yazmak zorundayız arkadaşlar. F ilerlemesini oraya yazıp belirtmek zorundayız arkadaşlar. Evet. E, ne yaptık? Burada alnına geldik. Nereye? Sıfıra geldik. X sıfıra geldik. Ondan sonra biraz dışarıya doğru çıkıyorum. iki üç metre ne kadar? Ee, evet. G sıfır bir ile yine e, Z üçe çıktım. Z üçe çıktım arkadaşlar. E, X altmış üçe geri çıktım. Oradan e, alın temizleme işimiz bitmiş oldu arkadaşlar. Alın temizleme işimiz bitti. Ha, burada bir iki satır fazla yazdım. Bilerek yazdık. E, şu Şu satır fazladır. Direkt e, şu noktaya gelinebilirdi. Bura bittikten sonra biraz dışarıya çıkarız. X altmış üçe çıkmadan da X altmış üçe çıkmadan da ne yapabiliriz? E, buradan hemen başlayabiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar, burası yeşille belirttiğim, özellikle alın temizleme diye belirttiğim için burayı böyle belirttim. E, şimdi artık parçamıza başlıyoruz arkadaşlar. Eğer alın temizleme yapmayacaksak parçamızı, onda bir, onda iki milimetrelik bir yer e, pay var. Önemli değil diyorsak arkadaşlar, şu yeşil satırları tamamen iptal ederiz. Direkt nedir? Part noktasından sonra X sıfıra geliriz arkadaşlar. X sıfır e, buraya Z üç ya da iki diyebiliriz. E, fark etmez arkadaşlar. X sıfır Z ikiye şuraya gelmiş olduk alnına. Şimdi alnına değeceğim arkadaşlar. Z sıfır Z sıfır e, sıfır üç fazla olur ilerlememizde. E, sıfır bir verelim. Yukarıda zaten ilerleme verdiğimiz için aynı ilerlemeyi vermesek de arkadaşlar e, baştan sona yazdığımız bütün G bir, G iki, G üçlerde yukarıda gördüğü ilerlemeyi vermiş, e, tanımış olur arkadaşlar. E, şimdi e, buradan arkadaşlar ne yaptık? E, alnına değdik. Alnına değdik. X sıfır. Bakın X bu yön arkadaşlar. X yönümüz burası. Çap kısmı. Z de içeriye doğru girdiğimiz şu kırmızı eksenin olduğu yöndeki ilerlemeye de Z diyoruz arkadaşlar. İçeri doğru ilerlemeye. Şimdi alnına değdik. Z sıfıra geldik. Şimdi buradan çap on beşe çıkacağız. G sıfır bir X on beş. G sıfır bir arkadaşlar, şunu da belirtmek istiyorum özellikle. Bakın şu yukarıda bir tane G sıfır yazdım. Onun altındaki bir, onun altındaki şu G sıfırı yazdım. Ondan sonra arkadaşlar bir, iki, şu iki tane G sıfır yazmama gerek yok. Çünkü G sıfırı değiştirecek G bir, G iki, G üç kodlarını yazmadığım sürece nedir? O G sıfır olarak görür. Ondan sonra G bir. Birinci G bir yazdık, ikinciye gerek yok. Ee, sonra G sıfır, bak birbirlerini değiştiren komutlar bunlar. G sıfır yazdık. Alnına değdiğimiz yere G bir yazdık. Şimdi alnına değdik. X on beş. Bakın iki nol noktaya geldik. iki nol nokta neresi? Burası arkadaşlar. iki nol nokta burası. Buraya geldik. Burada ne yapıyoruz? İçeriye gideceğiz. Ne kadar? beş milimetre. Z eksi beş. üç nol noktaya varıyoruz. Bakın arkadaşlar. Z eksi beş. üç nol noktaya varmış olduk. Şimdi X'de ve Z'de doğrusal hareket yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar dörde giderken X ve Z ikisinde de hareket edeceğiz. Çünkü X'de yukarı doğru, Z'de içeri doğru gideceğiz ki koniklik yapabilelim. Ne yapıyoruz? Bu sefer bu satıra X'ini de yazıyoruz. X otuz, X otuza çıkacakmışız. Z eksi on beşe gelecekmişiz. X otuz, Z eksi on beş, dört nolu noktaya gelmiş olduk. Buradan beşe doğru gideceğim. Z'de gideceğim. Nereye kadar? Z eksi otuz beş. Evet, Z eksi otuz beş yazdık programımızı. Buradan yukarıya doğru dik çıkıyorum. X'de otuzdan altmışa çıkacağım. X altmış yazıyorum. Çıktım. Sonra Z eksi tam boyu parçamızın boyu seksen milimetre e, yapacakmışız. Z eksi seksen parçanın işini bitirdik arkadaşlar. Eğer parçamız hani altmış net çıksın istiyorsak, eğer altmış bir, altmış iki, altmış üç gibi bir büyük çaptaki malzemeden işliyorsak arkadaşlar nedir? Şurada kalem hala temas ediyor olabilir. Onun için biz burada ne yapıyoruz? Şöyle bir iki milimetre bir dışarıya doğru çıkıyoruz ki gene G bir ile, gene B, G bir ile yukarı doğru çıkıyoruz ki parçamızdan, kesici parçadan kurtulmuş olsun. Çünkü bundan sonra bakın arkadaşlar, şu mavi çizgileri dolu düz çizgi yaptım ama şu ve şu çizgiler kesik çizgi. Yani buralar G sıfırla ilerliyor demektir arkadaşlar. G sıfırla çok hızlı bir şekilde gene tekrar park noktasına gideceği için tekrar park noktasına gideceği için ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, kesik kesik çizgiyle ifade etmişiz biz onu orada. Evet. Ee, şöyle yapalım. Ee, X altmış üç çıktım üç metre. Sonra da parka gönderdim. Park noktasını da kahverengi de belirttim özellikle dikkatinizi çekmek için arkadaşlar. Ee, sonra işimiz bitti. Programımız bitti. M sıfır iki program sonu. Eğer burada bir tane numunelik parça yapıyorsak tamam, orada kalabilir ama eğer bu parçadan seri imalat yapacaksak arkadaşlar o zaman nedir? M otuz yazıyoruz. M otuz arkadaşlar program bitti. Parça programının sonuna geldik. Ama tekrar başa dön, ben işin başına az sonra tekrar yeniden başlayacağım demektir arkadaşlar. Biz burada beklerken parçamızı söküp takarken ne yapıyor? Tezgah programı tekrar en başa almış oluyor. Şimdi burada e, yapmış olduğumuz programın e, bir de simülasyonuna bakalım arkadaşlar. E, bir simülasyon programımız var. Burada simülasyon programını aynısını yazdım. Oradaki programı buraya yazdım. E, burada check ettim arkadaşlar. Onayladım. Bakın onaylaması okudu, onayladı. Burada bir iki tane uyarı var. Onlar önemli değil. Onlar nedir? Ee, burada hemen takım istedi. Bir nolu takım istemişsin diyor. Bir çift tıklıyorum arkadaşlar. Takım listesi geldi. Birinci takım tıklıyorum. Buradan şu ince talaş kalemini seçiyorum. Seçtim. Tamam dedim. Parçamızın çapı altmış iki milimetre diyelim buraya.
E, boyu da e, seksen üç, burayı e, yüz milimetre olsun parçamızın boyu. Ve alnından hiç almayacağım ben. Burayı sıfır diyorum arkadaşlar. OK diyorum. Evet. E, ondan sonra parçamız bu. E, çizgisel olarak bakalım malzememize. Şöyle küçültelim. Evet arkadaşlar. E, çalıştırıyorum. Bir daha onayladık. Bütün yaptığımız değişiklikleri onaylıyoruz arkadaşlar. Çalıştır dedik. Evet, bakın arkadaşlar, alnını temizledi. Parçamızı yaptı, gitti. Bir daha çalıştırıyorum. Alnını temizledi, çıktı, gitti. Heh. Şuradaki iki tane satırı fazladan yazdığımı söylemiştim ben. Eğer alın temizlemesi yapmayacaksak bu programımızdaki şu yeşil satırlara gerek kalmayacak arkadaşlar. Bunun bir de dolu solid olaraktan yapılışını görelim arkadaşlar. Ee, bakalım. Bakın alnını temizledi, çıktı, gitti yukarıya tekrar. Bakın. Hı. Evet arkadaşlar. Çıktı ve gitti. Parçamızı böylece bitirmiş olduk. Bunu çizgisel olaraktan da hızlıca göstermek istersek e, simülasyonuna parçamızla parçamızın resmiyle e, simülasyona bakalım. Evet arkadaşlar, simülasyonu azıcık küçültelim. Evet, ölçü parçamız aynen birebir olmuş oldu. Simülasyonu aşağıya aldık. E, programımız burada arkadaşlar. Yine e, parçanın e, videoda ara ara izlenip bakılabilir. E, bu parçamız burada sona ermiş oldu arkadaşlar.